Görmemiştim.
Ha, iyi.
Aha. Köyde hep dolaştık.
Ha.
Ee, tütünü gördük, bayağı biliyoruz da.
İyi oldu.
Ondan sonra makinesini görmemiştik. Son kırımı yaptınız mı?
İyi.
Beşinci kırım mı?
Aa, bu son kırım gari.
Hmm, son kırım.
Aa, son kırım kalan son kırım.
Sizin isminiz ne?
Süleyman, onun ismi sana soruyorlar.
Sizin isminiz ne?
He. Bu ismimiz mi ne?
Evet.
Süleyman.
Süleyman, Süleyman Bey, bereketli olsun, kolay gelsin.
Sağ ol.
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Sağ olun, Allah razı olsun. Kurutmaya koyacaksınız, asacaksınız.
Ha, aha, bara, barakalara de, böyle
Barakalara asacaksınız.
İşte onun gibi kurutmaya.
barakacıklara.
Biliyoruz, biliyoruz, hepsine gittik, gördük.
Aha, iyi, iyi.
Gördük. Güzel, çok güzel.